Evet arkadaşlar, hemen video başlığını gördük. Bir ayda yirmi net arttıran kamp şeklinde. Tabii ki bir ayda yirmi net arttırmak çok zor. Hatta bunu sadece aranızdan sadece birkaç kişi başarabilir. O da her şeyi çok verimli yaptığında. Ama genel olarak şu an bu videoda söyleyeceklerim sizin için çok verimli olacak. O yüzden biraz dikkatinizi çekmek için aslında böyle bir başlık koydum. Hani hepimizin beklentisi, aa bunları yaptım, yirmi net arttırdım, arttıramadım olmasın yani. Biz sadece yapmamız gerekenleri bunu sadece bir ayda değil on ay boyunca uygulayacağız. Yani sınava kadar uygulayacağız ve netlerimizi arttıracağız. O yüzden şimdiden bana yorumlarda küfür etmeyin arkadaşlar. Bu arada gözlüğüm nasıl olmuş, yakışmış mı? Şaka yapıyorum, normalde takmıyorum bu arada. sıfır beş gözleri hiç takmaya gerek yok. Neyse arkadaşlar, şimdi sıfırıncı maddemizle başlıyoruz. Bu genelde benim size soru sorduğum bir madde. Bu aralar arkadaşlar kaç net yapıyorsunuz? Sonra zaten bir ay sonra yirmi net arttıracağımız için mesela seksen yapıyoruz. Bir ay sonra yüz olacak. Bir ay sonra gel kaç net yaptığını tekrardan yaz. Ben de size hatırlatma, topluluk postu vesaire atacağım arkadaşlar. Aynı zamanda Telegram dershanemizde de böyle aynı netten yapan insanların gruplara yerleştiriyoruz ve orada istediğiniz gibi sorularınızı sorabiliyorsunuz. Destek al koçları da orada sizin sorularınızı cevaplıyor. Birbirinize yardımcı oluyorsunuz. Aynı zamanda soru çözüm grubumuz da var. O yüzden Telegram dershanenize gelebilirsiniz arkadaşlar. Bir de yakın zamanda kaynak önerileri videosu ve T R ikincisinin yaptığı programlar adlı videolar gelecek. Bunları kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şimdi birinci maddemizle başlayalım. Arkadaşlar birinci maddemiz rutinler. Rutinlerimiz kesinlikle olması lazım. on ay boyunca uyguladığınız bir T Y T rutini olması lazım. Arkadaşlar çünkü T Y T bütün konuları bitirseniz bile netiniz artmayabilir. Sizin bir pratik yapmanız, düzenli olarak çözmeniz gerekiyor. Ve mesela ben koçluk öğrencilerime yaptığım birkaç tane rutin örneğini yine aşağıya koyayım arkadaşlar. Genelde günde yirmi problem, kırk paragraf ve otuz geometri çözüyoruz. Şimdi kırk paragraf, paragrafın iyi olsa bile bu kadar paragraf çözmen lazım. Çünkü T Y T genelde okuduğunu anlama sınavı ve bu kadar paragrafı çözmek senin aslında problemlerine bile yarayacak. Ve bunlar bizim bir ayda, aslında bir ayda değil uzun vadede, ki bir ayda da etkisi olacak ama uzun vadede netlerimizi çok fazla yükseltecek. O yüzden bunlar da kesinlikle sabah kalktığınızda ilk başta bu rutini uygulamanız gerekir. Sonrasında problem ve geometriyi, bu rutinleri nasıl uygulamalısınız peki? Mesela her gün yedi gün problem çözeceksiniz ya, her gün bir problem konusunu alıp veya bazı haftalar bazı problem konusunda daha çok yoğunlaşabilirsiniz. Soru çözüm videoları izleyebilirsiniz. Bunlar size hem nasıl çözüleceğini anlama anlamında hem de e, hızlanma anlamında sizin işinize bayağı yarar arkadaşlar. Bir de problemleri çözerken e, soru çözüm videosu demiştim. Paragraflarda da yine aynı şekilde. Bir de arkadaşlar yap, denemede yaptığınız yanlışları problemler rutininizde kesinlikle uygulayabilirsiniz. Geometride de birikimli olarak ilerlemeniz lazım. Bir de kronometre taktiği uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir soruya bir, bir dakika vermeye çalışırsınız. Bir buçuk dakika geçince de boş bırakırsınız. Mesela problemler için veya bu bir buçuğa iki olur. Ve bunu her zaman her soruda manyak gibi kontrol etmeniz gerekir. Çünkü T Y T Zaman sınavıdır ve siz bunu yaptığınızda hem problem hem paragraf hem de geometride hem hızlanmayı öğrenirsiniz. Peki biz yedi gün bu rutinleri çözüyoruz ya. Bu yedi günleri beş günü hızlanmaya çalışalım. Kronometre taktiğini uygulayalım. Ama iki günü yavaş çözelim. iki günü de soru tipi öğrenmeye çalışalım. Onlarda soru çözüm videosu da izleyelim. Bu tarz bir rutininiz olduğunda ki deneme sıklığı da ikinci maddemiz, onu da anlatacağım. Denemelerle beraber desteklendiğinde sırf bunlar hiç konu işlemeden bizim netlerimizi arttıracak. Ama tabii ki de konu da işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ikinci maddemiz deneme sıklığı. Deneme sıklığı da ben bu aralar direkt koçluk öğrencilerimde yani genelde bir buçuk iki ayı doldurduk. Yani biz iki aydır ders çalışıyoruz. Siz belki geç kalmış hissetmeyin arkadaşlar. Siz de şu an başlasanız yetiştirebilirsiniz. Ama biz iki aydır şöyle bir rutine eriştik arkadaşlar. yirmi problem, otuz geometri, kırk paragraf çözüyoruz. Ama bazı günler mesela kırk paragraf yerine Türkçe denemesi çözüyoruz. yirmi problem, otuz geometri yerine matematik denemesi çözüyoruz. Yani haftada bir Türkçe, bir matematik denememiz oluyor. Sonrasında bir gün mesela on problem, on beş geometri yani yarıları ve iki tane fen denemesi atıyoruz. Veya on problem, on beş geometri, iki tane sosyal denemesi atıyoruz. Bu tarz e, deneme attıklarımız, e, deneme atıyoruz ve bunlar bizim hem pratiklik anlamında işimize yarıyor hem de deneme analizini o kadar detaylı yapıyoruz ki size onu anlatacağım zaten. Bizim netlerimizi en fazla arttıracak maddeye geleceğiz. O da üçüncü maddemiz olacak. Ama şimdi bu rutinlere birkaç şey daha ekleyeyim. Mesela arkadaşlar ALES çözebilirsiniz. Özellikle zorlandığınız soru tiplerinden daha fazla soru çözmenizi sağlar ALES. Mesela sen söylenemez soru tipini yanlış mı yapıyorsun? Hemen gidersin söylenemez soru tipinden soruları çözersin ALES'ten. E, Türkçe denemesini bir tane yapabilirsin veya iki tane yapabilirsin ihtiyacına göre. Eğer dil bilgisi konularını biliyorsan daha fazla deneme çözebilirsin. Problemde mesela problem konularını işlemesen bile problem çözmeni isteyeceğim. otuz geometriyi de şöyle karma çözebilirsin. Mesela beş günü güncel konu. Mesela o hafta çemberler çalışıyorsun diyelim. Üçgenlerde e, açıortay çalışıyorsun diyelim. Açıortay çözersin beş günü ama iki günü geçmiş konuları. Yani altmış soruyu başka konulardan birer test şeklinde yaparsın. Böyle birikimli geometri taktiği bu da. Her şey bir taktik. Gerçekten inanılmaz işinize yarar arkadaşlar. Onun dışında üçüncü maddemiz de deneme analizi arkadaşlar. Deneme analizi kesinlikle sınav sürecinin en önemli noktasıdır. Hem T Y T hem A Y T'de sizin netlerinizi arttıracak nokta deneme analizidir. Özellikle benim yaptırdığım deneme analizi çok daha detaylı oluyor. Yapamadığınız sorularla inatlaşmanız, defterinize yapıştırmanız ve bunların üzerine gitmeniz kesinlikle benim deneme analizi sistemimde var. Bunun zaten daha önceden videosunu çektim. Detaylı olarak videosunu da çekeceğim. Ama bizim şu an bir ayda bu kadar net yakalayabilmemiz için başka bir taktik vereceğim size. Ama o diğer dediğim deneme analizi noktasını da hatta koçluk öğrencimle uygulamalı olarak yapmayı düşünüyorum. Bu tarz bir video istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle benden istediğiniz videoları yorumlara yazmanız beni çok mutlu eder. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar deneme analizinde şöyle bir şey yapacağız. Direkt ders ders deneme analizini nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Mesela Türkçeden başlayayım. Türkçeden diyelim arkadaşlar yazım kuralları, noktalama işaretlerinden vesaire yanlış yaptınız. Çat yaptığınız yanlış için bir test çözmenizi isteyeceğim. Yazım kuralları, noktalama işaretleri, ses bilgisi. Bunlar özellikle bir de örnek bakmanız gereken e, konular olduğu için e, Akşamları beş on dakika bunlara da bakmanız gerekebilir. Onlara bakmayı da unutmayın. Sonrasında diyelim sözcükte anlamda yanlışınız çıktı. kırk paragrafı otuz paragraf çözün, on soru sözcükte anlam çözün. Böyle yanlışınız geldi mi? Bir de haftada iki tane genel deneme çözün arkadaşlar. O yüzden bu deneme analizlerini detaylı yaparız ki bir ayda bu kadar net yükseltmeye çalışıyoruz. Ee, tabii ki acelemiz yok. Biz on ay sonraki sınava hazırlanıyoruz ama bunu on ay boyunca uygularsak çok fazla birikimli olarak çok fazla şey öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen ondan da test çözmenizi isteyeceğim. O şekilde yaptığımız yanlışlar için bir test, konu anlatımı okuma ve deneme defterimize bunları not alma şeklinde detaylı bir çalışma yapmanız lazım. Özellikle bu tarz bir hızlı net artışı için sizin denemelerinizde böyle bir buçuk iki saat vakit geçirmeniz lazım. Deneme analizlerinizin bayağı uzun sürmesi lazım. Türkçe için deneme analizlerini bu şekilde yapacağız. Mesela tarihte ben koçluk öğrencilerime şu şekilde yaptırıyorum. Diyelim bir yorum sorusunu yanlış yaptı. Hemen e, ondan e, şey yapıyoruz. Çıkmış soruları alıyoruz. Bir yorum sorusu için on soru çözüyoruz. Ama T Y T yorum soru, e, T Y T çıkmış sorularını çözmüyoruz. Neden çözmüyoruz? Çünkü biz onları deneme olarak çözeceğiz. O yüzden arkadaşlar yorum sorusu yanlış yaptıkça çat on tane çıkmış sorusu çözüyoruz. Bizi inanılmaz geliştiriyor bu. Bilgi sorusu yanlış yaptığımızda da gidip on beş dakika o bilgiyi okuyup sonra defterimize anladıklarımızı özetini defterimize yazıyoruz. Bu şekilde her şeyi öğrenerek gideceğiz. Hatta mesela sen bir soruyu yanlış yaptın, beş şık var, sen üçünü bildiğin için soruyu doğru yaptın diyelim. Bu bize kesinlikle yeterli değil. Sen direkt bütün beş şıkkı tekrardan çalışacaksın, öğreneceksin. O şekilde özellikle bir çarpı üç taktiği benim deneme analizinde kullandığım en sevdiğim taktik arkadaşlar. Ve bu birikimli olarak bize çok fazla net katacak. E, mesela diyelim e, coğrafyada boğazlardan yanlış yaptık. Bunun yanına bir değil üç konu ekleyeceğiz. Yani boğazları çalışacağız, kanalları çalışacağız, sonra dağları ezberleyeceksin ve bunların hepsinin çıktısını alıp defterine yapıştıracaksın. Ara ara günde beş on dakika bakacaksın bunlara. Yani birikimli olarak sürekli yaptığımız sorulara, bunlara bakmak, bunları tekrar etmek, öğrendiğimiz bilgilere bakmak, yaptığımız yanlışa göre e, konu çalışmak, bunlar çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden e, yap-, yapamadığımız sorularda zaten bir diğer maddemiz. Bu bir çarpı üç taktiğini felsefeye de uyarlarsın. Bilim felsefesinden yanlış mı çıktı? Direkt üç filozofu çalışırsın. Ne bileyim kavramlardan, dinde kavramlardan yanlış mı çıktı? Direkt onları çalışırsın. Optikten yanlış mı çıktı? Direkt ışığı çalışırsın. Işık kısmında yanlış mı çıktı? Işığı çalışırsın. Mercek kısmında yanlış mı çıktıysa iki merceği de çalışırsın. Sadece bir mercek tipini değil. Böyle bir hani yanlışımız çıktıkça on beş yirmi dakikalık çalışmalar yaparak, konu anlatımını okuyarak veya bir video izleyerek bunlardan da aklımıza takılanları defterimize yazarak arkadaşlar birikimli olarak çok fazla net arttıracağız. Çünkü bu deneme analizlerini çok detaylı yapmak anlamına geliyor. Tabii ki sen o sorunun yeni soru çözüm videosunu iz-, izleyeceksin. Kendin inatlaş-, inatlaşacaksın. O sen o soruyu çözmeyi öğrenebilirsin ama biz o konuyu çözmeyi öğreneceğiz. Sadece o soruyu değil. Bunun da altını çizin, hatta yorumlara da yazın, bunu kaçıranlar <laughs> olursa yorumlarda gerçekten faydalansın. O şekilde arkadaşlar şimdi bir diğer maddemizde yapamadığımız sorular. Yani biz kaynak çözüyoruz. Günde arkadaşlar ben mesela on saatlik program yapıyorsam bunun beş saati T Y T çalışması, beş saati A Y T çalışmasıdır. Ve bu her zaman ben dengeli giderim.
E, o yüzden T Y T'de hem konuda ilerleyeceğiz, hem bu rutinleri yapacağız, hem deneme analizlerini yapacağız, hem de yapamadığımız sorular. Ve biz bu sayede bu kadar net arttıracağız. Bu, bu yüzden bu dediklerimin hepsi çok bütünsel. Videonun tamamını izlemediysen, şu an geçerek izliyorsan geri dön bir daha izle. Çünkü bunların birini bile yapmazsan daha yavaş ilerlersin, belki ilerleyemezsin. Hatta belki netlerin düşer. Bu yüzden bu konuda dikkatli ol. Yapamadığımız soruları arkadaşlar özellikle defterimize yapıştırmamız, bunlarda inatlaşmamız, soru çözüm videosunu kademeli izlememiz bizi kesinlikle çok geliştirecek. Yani sen kalem her zaman elinde olacak ve mesela diyelim konu anlatım videosunu izlerken bile e, yapamadığın soruyu ya hoca tekrardan sana soruyu çözmeyi öğretiyor. Sen onda bile so- videoyu durdur ve sen çöz. Yani onda bile balık tutmayı balık tutmayı deneyerek öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Sadece konu anlatım, teorik bilgiyle yetinmememiz lazım. O yüzden bu, bu noktada da yapamadığımız sorular tabii ki olacak. Yine kalem elimizde olacak. Biz bir yere kadar geldik ya, soru diyelim dört adımla. Biz üçüncü adımda takıldık. Soru çözüm videosunu izleyeceğiz. Üçüncü adımı o kilidi açacak hoca, sonra yine sen devam edeceksin. Veya hoca soruya birinci adımdan farklı girdi sana. Sen de o farklı gir, onun yoluyla gitmeye çalış. Ve orada öğrendiğin soruda hani ben bunu o soruyu çözebilirim ama bu sorunun türetilmiş versiyonunu başka bir versiyonunu yapabilir miyim diye düşün. Çünkü yapamadığımız sorular bu sınav sürecinin en önemli noktasıdır. Aynı zamanda deneme analizi bir çarpı üç taktiği. Bir de üç çarpı iki taktiğimi anlatayım arkadaşlar. Bunda da her kaynakta yapamadığımız soru tipini, her konuda yapamadığımız soru tipini ayrı e, defterlere yapıştırıyoruz. Ayrı sayfalara yapıştırıyoruz defterimizde. Ve o sayfayı e, bir sabah bir akşam çözüyoruz. üç gün sonra bir daha çözüyoruz arkadaşlar. Yani üç çarpı iki taktiğinin olayı bu. Yapamadığımız soru tipini hem sabah hem akşam çözüp odaklanıyoruz. Çünkü sen o soru tipinin nasıl yapıldığını anlayacaksın. Sonrasında üç gün sonra bir daha çözeceksin ki anlamış mısın? Tekrardan bir pratiklik olacak ve sen o senin en iyi yaptığın soru tipi olacak. Bunlar da inanılmaz önemli arkadaşlar. Bir de genel olarak videonun başında söylediğim gibi bu da beşinci maddemiz. Sürece değil, yok sonuca değil sürece odaklanalım. Çünkü arkadaşlar bu süreçte şöyle bir şey var. Kesinlikle ya ben bir ayda yirmi net arttırmam lazım, on beş net arttırmam. Hayır, senin sadece o an iki saat ders mi çalışacaksın? T Y T rutinin mi var ya da deneme analizi mi yapacaksın? Sadece ona odaklanman gerekiyor. Yani günde çok fazla saat çalışabilirsin. Bazıları az çalışır, bazıları verimli ama altı saat çalışır yeter ona. Bazıları on saat çalışır yetmez. on iki saat verimli çalışır anca ona o yeter. O yüzden sen kendi ihtiyacını bilmiyorsun. O yüzden yapabildiğin kadar yap. Gerisini gerçekten boş ver ve bu süreci verimli geçirmeye çalış. Sonuca odaklanma. Ya yok yüz net yapamıyorum, yetmiş net yapıyorum, böyle giderse sonucumdan çok uzakta olacağım falan gibi bu tarz e, toplara hiç girme. Gerçekten önemli olan senin o iki saati verimli geçirmeye çalışman. Gerisinin hiçbir önemi yok. Bunu da hatırlatıyorum. Yani böyle bir clickbait'li video çekerken bile arkadaşlar size bunu hatırlatmak istedim. Yani biz bir ayda yirmi net arttırmayabiliriz. Bizim netlerimiz beş ay sonra çat diye bir ay e, o beş ay sonraki bir ayda yirmi net artabilir. Bu tarz şeyler olabilir. Veya çat diye son üç ayda sen otuz net arttırabilirsin. Benim üç ayda otuz net arttırmışlığım var. Bunun videoları da var zaten kanalda. O yüzden sabırlı olmamız lazım. Sadece ilginizi çekmek için böyle bir video çektim. Bu taktiklerin hepsini uyguladığınızda ve bunları uzun vadede uyguladığımızda on ayda kesin çok fazla net arttıracağız. Bir ayda yirmiyi yapabilir miyiz bilmem. Bazılarınız yapabilir, bazılarınız yapamaz. O yüzden bana da kızmayın. İstediğiniz videoları da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hem konu anlatım videomuz, konu anlatım değil kaynak önerisi videomuz, hem de T R ikincisinin yaptığı programlar videomuz yakında kanalda olacak. O yüzden abone olmayı, zili açmayı, bana görüşlerinizi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar Instagram'dan sorduğunuz sorulara her zaman cevap vermeye çalışıyorum. Benim Instagram'da takip ederseniz sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.